Herkese merhaba. Yeniçağ TV ekranlarına hoş geldiniz. Tüm Türkiye merak ediyoruz. Neden iğneden ipliğe her şeye fahiş zamlar geldi ama en çok da elektriğe. Özellikle de elektriğe yapılan %127 zammı herkes merak ediyor. Biz de bunu düşünüyorduk ki bugün Yeniçağ gazetesini açtık. Oradaki köşesinde Murat Ağırel %127 zam yapılsın ki bu açıklar kapansın diye başlıklı şu yazısını yazdı. Sayın Murat Ağırel yayın konuğumuz. Hoş geldiniz Sayın Ağırel.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar dilerim.
<laughs> Teşekkürler. Sayın Ağırel, neden bugünkü yazınıza bu başlığı attınız? %127 zam yapılsın ki bu açıklar kapansın.
Evet, ya o kadar çok açığımız var ki ekonomide. Neticesinde bu tür fuzuli harcamaların, yolsuzlukların, usulsüzlüklerin üstü kapatılabilmesi için ki oradaki verilen tahribatın da tahsil edilebilmesi ya da toparlanabilmesi için yöneticiler bununla ilgili zam yapmayı uygun görüyor.
Hı hı.
Sadece elektriğe değil, aynı zamanda doğalgaza, ÖTV'ye ve daha çok tekel ürünlerine yaptığı zamlarla bu oluşan açığı kapatmaya çalışıyor. Aslında yazımın konusu genelde şu. Vakıflar Bankası ile ilgili Sayıştay'ın yayınlamış olduğu raporları ayrıntılı şekilde inceleyip kamuoyuna aktarmaya çalışıyorum.
Evet.
Bu raporların içerisinde var olan bilgilerin, dolayısıyla kamunun alın teriyle oluşturulmuş kamu kaynaklarının nereye, nasıl ve kime harcandığını anlatmaya ve sorgulamaya çalışıyoruz. Raporların içerisinde geçen çok ilginç bir tespit var ve hatta bununla ilgili bir öneri var. O da şöyle. Vakıflar Bankası kendisine ait binanın yeni bir bina yapılması için ihaleye çıkıyor. Vakıflar Bankası Türk Anonim Ortaklığı ya da Vakıfbank'la ilgili.
Hı hı.
2017 yılında bir ihaleye çıkıyor. Genel Müdürlük Hizmet Binası ve Tesisleri Projesi Yapım İşi diye. Bunu biz nereden öğreniyoruz tabii ki? Kamuyu Aydınlatma Platformu'na gönderilen yazıdan öğreniyoruz. Bu ihaleyi de 711 milyon TL artı KDV değeriyle REK Uluslararası İnşaat Yatırım Sanayi Ticaret AŞ adlı bir firma alıyor.
Evet.
Firma işleyişe başlamadan önce sözleşmesinde 1300 takvim iş günü öngörülüyor iş için. Artı proje bitiş tarihi de 29 Eylül 2000 tarihi olarak gözüküyor. 13 Mart 2017 tarihinde de projeye başlanılması için yer tespiti yapılmış. Şimdi imzalanan sözleşmenin içerisindeki 4734 ve 4735 sayılı ihale kanunları var. Onlarda da onlara göre de sözleşmeler düzenlenir. Kamu kurumları bunlara riayet etmek zorunda. Sözleşme inanılmaz güzel yapılmış. Yani Vakıfbank'ın hukuk birimi gerçekten bu işi biliyor ve sözleşmenin içinde şunlar var.
Evet.
İşe alan firma projeyi süresi içerisinde bitireceğim ve ilave bedel ve ek sürede talep etmeyeceğim diye söz veriyor. Yine aynı sözleşmenin içerisinde işin ifası sözleşmede tanımlı istisnalar hariç her ne şart altında olursa olsun ilave süre ve veya ödeme talep edemez.
Hı hı.
Hiçbir iş ve isim altında fiyat farkı da verilmeyecektir diyor.
Evet.
Sözleşme o kadar kapsamlı ve hukuki olarak düzgün hazırlanmış ki mesela diyor ki Çevre ve Şehircilik Bakanlığı fiyatları revize edilse dahi vergilerin artması, yeni vergi ve resimler konulması, malzeme fiyatlarının yükselmesi, nakliye ve işçi ücretlerinin artması ve buna benzer konularda kararnameler çıkartılması gibi sebeplere dayanarak fiyatlara zam, fiyat farkı yani eskalasyon, kur farkı ya da sürenin uzatılması talebinde bulunamaz diyor.
Hı hı.
Çok net değil mi?
Evet.
Her şeyi taahhüt ediyor ve bunu da imzalıyor ihale alan taraf. Aradan belirli bir zaman geçiyor. Dolar artmaya başlıyor. Dolar artınca firma banka yönetimine başvurarak diyor ki efendim diyor ben bu artan döviz kurları karşısında 2020 yılından bahsediyorum. 2021 yılındaki değil.
Hı hı.
2020 yılındaki 6 seviyelerine çıktığı zaman dolar, ben bu dolar artışı karşısında oluşan zamla, oluşan fiyat farklılığından yapamayacağım bu işi diyor. Bunu yönetim kuruluna bildiriyor. Yönetim kurulu oturuyor, toplanıyor. Firmanın vermiş olduğu dilekçeye bakıyor. Dilekçede de firmanın yegane sığındığı madde ise şu: 18 Ocak 2019 tarihli resmi gazetede bir karar çıkıyor ve 4735 sayılı kamu ihale sözleşmesi kanununa ek 3. maddeye bir ekleme yapılıyor. Diyor ki fiyat farkı verilebilir belirli bir orana gelmiş işlerde ya da iş tasfiye edilebilir ya da başkasına devredilebilir.
Hı hı.
Bununla ilgili karar çıktıktan sonra firmada, ihaleyi alan firmada buna başvuruyor. Bu maddeye sığınıyor. Vakıfbank yönetimi oturuyor, toplanıyor. Diyor ki ben efendim bununla ilgili ne yapabiliriz? Acaba yeni ihale mi yapsak? Yeni ihale yapsak bize maliyeti nedir? Zaman açısından kaybımız nedir? Var olan firmaya fark verilerek, aynı zamanda ek süre verilerek yapımına devam kararı veriyorlar.
Hı hı.
O da 49 milyon 600 bin TL, yani 49 trilyon, neredeyse 50 milyona yaklaşık, 50 trilyona yaklaşık artı KDV bir ek ödeme yapıyorlar. Artı 720 günde ek süre veriyorlar. Yani bir şekilde inşaat şirketini kurtarmaya yönelik karar veriyorlar. Şimdi buradaki atlanılan şey ise şu. Sayıştay bunu ortaya çıkarmış. Vakıfbank yapım işlerinde 4734 ve 4735 sayılı ihale kanuna tabi değil. Dolayısıyla bu kanuna tabi olmayan bir kurumun da bu kanuna istinaden çıkarılmış bu tür genelgelerle ya da yönetmeliklerle alacağı kararlarda hukuki değil.
Hı hı.
Yani inşaat şirketinin sığınarak başvurmuş olduğu resmi belge ki sözleşme hala açık, ne yazık ki 50 milyon TL ekstradan milletin cebinden para bu inşaat firmasına aktarılmış durumda. Peki Vakıfbank bir kamu kurumu.
Hı hı.
Vakıfbank'ın bu sarf ettiği harcamalar nereden çıkıyor? Sizin, benim cebimden çıkıyor. Elektriğe zam yapacak ki devlet oradan almış olduğu KDV'lerle, o elektriğin içerisinde bulunan kamuya kalacak paralarla işte Vakıfbank'ı finanse edecek ya da Ziraat Bankası'nı ya da Halk Bankası'nı ya da diğer devlet kurumlarını finanse edecek ve finanse ettiği miktarları da bu şekilde inşaat firmalarına başka türlü aktaracak.
Hı hı.
Niye yandaş ve niye inşaat firmaları korunuyor? REK uluslararası firmanın da bağlı olduğu, organik bağının olduğu firmalar araştırıldığı zaman zaten bu da gözümüzün önüne çıkıyor. Her zaman bahsettiğimiz gibi mevcut AKP iktidarının koşulsuz şartsız her halükarda desteklediği ve ekonomik olarak kalkındırdığı firmalardan bir tanesi kendisi de ve aynı zamanda cennet adalarında parası bulunan yegane kurumlarımızdan bir tanesi bu inşaat firması da.
Hı hı. Evet. Sayın Ağırel, geçtiğimiz günlerde Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir yayınladığı video vardı. Devletin bir ihalede 6 milyar TL zarara uğratıldığını iddia ediyordu. Hem bu iddiayı sormak istiyorum size hem de Kılıçdaroğlu'nun bu videoda dosyaları tutarak bu değil, bu değil, bu da değil diyerek bir mesaj verdiğini düşünüyoruz. Siz ne dersiniz? Devlet memurlarında bir değişim korkusu mu başladı?
Şöyle, bu korku ya da başka şekilde adlandırmak ne kadar doğru bilmiyorum ama o da şöyle, Kılıçdaroğlu bürokrasinin içerisinde hukuksuz olan yapılan işlemlerin artık yapılmaması gerektiğini ve yanlarında olduğunu, bu sürecin değiştiğinde kendilerinin hukuki olarak yargıda bunlarla ilgili hesap vereceğini tekrardan hatırlatıyor.
Hı hı.
Ve kendisine gelen evraklar olduğunu söylüyor. Tabii bu evraklar zamanla açıklanacaktır. Bir dosya açıklandı. Bu dosyada da bir ihaleden bahsedildi. Dün hatta katılmış olduğum televizyon programında bununla ilgili Sayın Deniz Yavuz Yılmaz'la, Zonguldak Milletvekili ile durumu değerlendirdik. O da şöyle, yapılan ihalenin ilk açıklandığı kısımda 3 milyar TL'lik bir bedeli varken sonrasında yapılan ihalede iptal edilip sonrasında pazarlık usulü yapılan ihalede ise 9 milyar bir bedel belirleniyor. Arada da 6 milyar TL'lik çok büyük bir uçurum var.
Hı hı.
6 milyar dediğimiz rakam 6 katrilyon. Şimdi bu rakamın bu kadar çıkmasını nasıl yorumlamamız gerekiyor? Arada acaba başka bağlantılar, yani istasyonlar mı yapıldı? Mesafe uzadı mı? Bunlarla ilgili ben sorular sordum ki zaten mesafe uzamış. Ama Sayın Vekilin iddiası bu göstermelik olarak gösterilmiş. Çünkü bu binanın, özür dilerim, bu yapım işinin daha başlamadığını, başlamadan avanslar alındığını, hatta fiyat farkı bile alındığını ama bu mevcut ihalenin hala bir ilerleme sağlamadığını, bu şekilde de firmaların finanse edildiğini ve bir Yolsuzluk olduğunu, bunun da bir kamu zararı olduğunu beyan etti ki eğer böyleyse, bu iddia doğruysa ki doğru, o zaman bir kamu zararı ortaya çıkıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunun irdelenmesi gerekiyor. 6 katrilyon dediğimiz rakam inanılmaz devasa büyük bir rakam.
Evet.
Bunun tabii ki üzerine gidilmesi gerekiyor. Kamu bürokrasisinde bürokratlar Türkiye Cumhuriyeti'nin devrimlerine kendine şiar edinmiş insanların varlığı şüphesiz çok fazla. Zaten bu insanları kamu zararına bir işleme tabi tutmak mümkün değildir.
Tabii.
Ama siyasetin baskınlığıyla devlet içerisindeki yapılanmanın ve devlet içerisindeki teşkilatlanmanın has safhaya çıktığı bir dönemde parti çıkarları tırnak içerisinde söz konusu olduğunda ya da kimilerinin menfaatleri söz konusu olduğunda tanınan ayrıcalıkları da tahmin etmek herhalde zor değildir.
Evet, Kılıçdaroğlu'nun muhtemelen bu konuda yeni videoları gelecektir diye düşünüyoruz. Siz ne diyorsunuz? Çünkü bir haber akışı, bir bilgi akışı var.
Muhtemelen yeni videoları gelecektir. Çünkü
Yeni açıklamalar gelecek diye düşünüyoruz.
bence zaten Emre Bey, siyasetin yapması gereken şey ne biliyor musunuz?
Nedir?
Ben yıllardır yazıyorum. Yıllardır köşemde yolsuzluklara yer veriyorum. Haksızlıklara, hukuksuzluklara yer veriyorum. Bitecek gibi de değil. İrili ufaklı o kadar çok büyük yolsuzluklar, usulsüzlükler ve mevzuata aykırılıklar var ki bunların tamamının neticesinde etki ettiği yer biziz, halkız.
Tabii.
Bunun üzerine zaten siyasetin kurulması gerekiyor. Yani elektriğin, doğalgazın ve aynı zamanda birçok hayatımızı zorlaştıran uygulamaların yegane kaynağı, yani yaşadığımız yoksulluğun kaynağı yolsuzluktur. Yoksulluk sadece kendi başına çıkıp da şu andaki siyasi iktidarın kader ya da fıtrat açıklamalarıyla açıklanacak bir durum değildir.
Hı hı.
Yoksulluk, yolsuzluğun nedenidir. Yolsuzluk olduğu için bu kadar insanlar ne yazık ki hak ettiği değeri ya da ücreti alamamaktadır. Biz bunları yıkmak zorundayız. Yolsuzluğa, mevzuata aykırılığa, aynı zamanda yapılacak bu tür hukuka aykırı eylemlere karşı koymak zorundayız. Devlet şeffaf olmak zorunda, kurumlarımız şeffaf olmak zorunda.
Evet.
Liyakatla yönetim yapıldığı zaman, sadece kanun ve hukuka uygun işlemler yapıldığında kimse bunlardan konuşmaktan haz duymaz. Ama ortada çok büyük bir garibet var ve bu garibetin üzerine de gidilmesi gerekiyor. Ziyadesiyle AKP iktidara gelirken 3Y ile geldi. Ne yaptı, ne dedi? Yoksulluk, yolsuzluk ve yasaklarla mücadele edeceğim diye geldi. Şu anda en dik alasını yaşıyoruz ülkede.
Evet. Yolsuzluk sebep, yoksulluk sonuç. Sonucuna veriyoruz bu <laughs> anlatımlarınızdan.
Evet. Kesinlikle.
Peki. Çok teşekkür ederiz Sayın Murat Ağırel anlatımlarınız için, detayları bizlerle paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Hemen belirtelim. Bu yayında adı geçen kamu, kurum ve kuruluşların elbette ki cevap haklarını kullanmak istediklerinde Yeniçağ TV ekranları kendilerine açıktır. Teşekkürler tekrar.
Memnuniyetle bunu kabul ederiz ve hatta bir gün Birlikte program yapıp kamuoyunun aydınlanması adına bizim de gazetecilik görevini yapmamızda vesile olmalarını da canı gönülden ben isterim işin açıkçası.
Tabii ne güzel olur. Tekrar teşekkürler. Görüşmek üzere Sayın Ağırel.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun. Sizlere de teşekkürler sevgili izleyicilerimiz. Bizleri izleyip beğenip paylaştığınız için kanalımıza abone olmayı, sosyal medyada bizleri takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.